Gösterdi, ileri çıktı. Şimdi uzaklardan bir vuruş ve gol! Sabri topu ağlara gönderiyor Galatasaray. Farkı 3'e çıkarttı. Elazığspor kalecisi Zülküf'ün de büyük hatasının bu golde payı vardı şüphesiz.
Şanssız bir yakaladı ama <laughs> Sabri'ye dedik ya 3 tane yer değiştirdi ama işte bazen eleştiriyoruz yani yanlış orta yapılıyor diyor, yanlış pas veriyor diyorsun ama işte bazen de deniyor bunları. Ve
İşte Sabri, Zülküf için talihsiz bir an. Sabri sert bir şut çıkarttı ama gösterdi, ileri çıktı. Şimdi uzaklardan bir vuruş ve gol! Sabri topu ağlara gönderiyor Galatasaray. Farkı 3'e çıkarttı. Elazığspor kalecisi Zülküf'ün de büyük hatasının bu golde payı vardı şüphesiz.
şanssız bir yakaladı ama <laughs> Sabri'ye dedik ya 3 tane yer değiştirdi ama işte bazen eleştiriyoruz yani yanlış orta yapılıyor diyor, yanlış pas veriyor diyorsun ama işte bazen de deniyor bunları. Ve
İşte Sabri, Zülküf için talihsiz bir an. Sabri sert bir şut çıkarttı ama